Dayıcım ne yapıyorsun ya? Abi aynana bakıyor mu?
Sinyal verdim.
Sinyal verince hak senin mi oluyor?
Yol benim olmuyor da.
Tam sinyal verince hak senin mi oluyor? Ben varsam geçmeyeceğim, bekleyeceksin.
Gerideydin ama sen.
Bak ben varsam geçmeyeceksin. Sinyal verince yol senin olmuyor.
Senin olsun abi, buyur geç.
Hata yaptıktan sonra yol versen ne olacak?
Tamam da bak ben
Hatanın farkında olman lazım bak.
anladım da siz
Ben şimdi sinyal verdim. Sen buradasın. Ne olacak? Önce sen geçeceksin.
gerideydin sen ben.
Ya nasıl yan yana hocam? Bende kamera var ya.
Biliyorum işte bak senin yanındaydım. Bir sinyal verdim.
Ya dostum bak, sinyal verince senin olmuyor yol, anladın mı?
Buyur senin olsun.
Allah Allah, nasıl da kibarlaşıyorsun hemen.